Merhaba, 7-13 Ekim haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta Ay sırasıyla Yay, Oğlak, Kova ve Balık burçlarına geçiş yapıyor olacak. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine bakacak olursak 7 Ekim sabahın ilk saatlerinde Ay Yay burcuna geçiş yapıyor. Kendinizi geliştirmek için çok hevesli olacağınız bir gün. Başkalarından etkilenmemeye ve tutarlı olmaya çalışın. Yerinizde duramayacağınız, seyahate çıkma isteğinizin tavan yapacağı bir gün olacak. Fazla iyi niyetli davranmak sizi zarara uğratabilir. 8 Ekim güne Ay Satürn kare açısıyla başlıyor olacağız. Ay Satürn karesi duygularınızı ve ilişkilerinizi kısıtlamalar ve baskı altına alacaktır. Diğer insanlarla anlamlı bir şekilde bağlantı kurmak sizin için daha zor hale gelir. Öğlen saatlerinde Venüs Mars ile üçgen açı yapıyor olacak. Venüs Mars üçgen transiti sosyal temas ve eğlence arzunuzu artırır. Bu flört etmek için de iyi bir transittir. Daha yumuşak, sevgi dolu tarafınız çiğ cinsel arzunuzu dengeler. Böylece çok güçlü olmadan doğrudan olabilirsiniz. Öğleden sonra Merkür Jüpiter ile üçgen açı yapıyor olacak. Merkür Jüpiter üçgen transiti iyimserlik ve iyi haberler getiriyor. Araştırma ve çalışma ve sosyalleşmeyi tercih edeceksiniz. İyi içgüdüleriniz geleceğe yönelik ve olumlu düşünceler nedeniyle plan yapmak için en iyi geçişlerden biridir. Akşam Ay Jüpiter ile karşıt açı yapıyor olacak. Jüpiter'in karşısındaki Ay iyi duygular, cömertlik ve öz denetim eksikliği ve istenmeyen ilgi potansiyeli getirecektir. Eğer utangaçsanız bu duygularınızı paylaşmak ve sevdiklerinize açılmak için de iyi bir geçiş. 9 Ekim sabah Ay Neptün ile kare açı yapıyor olacak. Ay Neptün karesi kafa karışıklığı ve duygusal güvensizlik getirebilir. Tuhaf duygular veya deneyimler gerçekliği sorgulamanıza neden olabilir. Muhtemelen olayları daha net algılayabilir ve kendinizi kandırılıyor ya da düşmanlarınız tarafından aldatılıyor olabilirsiniz. Öğlen Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Çalışma koşullarınızı düzenleyebileceğiniz, daha disiplinli olacağınız bir dönem. Karamsarlığa kapılmadan konsantre olarak işlerinizi organize etmeye çalışın. Hijyen konusunda dikkatli olmakla birlikte bunu takıntı haline getirmemelisiniz. Kendinizi karamsar ve yalnız hissetmeniz mümkündür bu dönemde.
10 Ekim'e geldiğimizde öğlen saatlerinde Ay Satürn ile 60'lık açı yapıyor olacak. Ay Satürn 60'lık transiti kişisel ve ev hayatınıza istikrar ve güvenlik getirir. Duygusal olgunluk ve öz disiplin bu dönemi karmaşık veya ciddi meseleleri ele almak için mükemmel bir zaman haline getirebilir. 11 Ekim günün ilk saatlerinde Ay Mars ile karşıt açı yapıyor. Mars'ın karşısındaki Ay transiti sizi huysuz ve çabuk sinirlenen biri haline getirebilir. Normalde görmezden geleceğiniz küçük şeyler sizi rahatsız edecektir. Öğlen Ay Merkür ile kare açı yapıyor. Ayın Merkür'le karesi dar görüşlülük veya karamsarlık nedeniyle anlaşmazlık getirebilir. Kendinizi çok inatçı hissedebilir ve başkalarının ne düşündüğünü çok az önemseyebilirsiniz. Ardından Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Ay Uranüs üçgen transiti çekingenliğinizi azaltarak duygularınızı daha açık bir şekilde ifade etmenizi sağlayacaktır. Ayrıca size daha fazla özgürlük ve bağımsızlık sağlamak için de kısıtlamaları azaltır. Akşam üzeri Ay Plüton ile kavuşum yapıyor olacak. Ayın Plüton'la kavuşum yaptığı transit öylesine derin duygular getirir ki sizi bunaltabilir. Kişisel bir etkileşim veya olay bilinçaltınızın derinliklerine gömülmüş bir anıyı veya duyguyu tetikleyebilir. Akşam Ay Kova burcuna geçiş yapıyor. Bilgi edinmek, yeni eğitimlere başlamak için de uygun bir zaman. Kova'nın özgürlükçü, isyankar doğasının baskılanması ile duygularınızı saklamakta güçlük çekebilirsiniz. Yine de hayatın sürprizlerine açık olmalı ve geleni kabul etmelisiniz. 12 Ekim Ay Kova burcundaki seyrine devam ediyor olacak. Genelde farklı sosyal çevrelere girip arkadaşlıklarınızı geliştirmek için istek duyacağınız bir gün. İçinizden kopan isyana ses verirseniz radikal çıkışlar yapıp insanları şaşırtabilirsiniz. Hayatın sürprizlerine açık olun. 13 Ekim güne Ay Jüpiter üçgen açısıyla başlıyoruz. Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlamak getirecektir. Duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı çok kolaylaştırır. Öğlen saatlerinde Ay Venüs ile kare açı yapıyor olacak. Ay Venüs karesi sevgi ve şefkat yoluyla zevk alma ihtiyacınızı artırır. Kendinizi arkadaş canlısı, romantik, şehvetli ve duygusal hissedebilirsiniz. Ancak bazen Dikkatsiz, karamsar veya bencil olabilirsiniz. Akşam üzeri Merkür Plüton ile kare açı yapıyor. Merkür Plüton kare transiti derin düşünmeye ve başkalarıyla yoğun etkileşime yol açabilir. Belirli bir fikir veya konuyu araştırabilirsiniz ancak aşırılıktan veya komplo teorilerinden kaçınmalısınız. Ardından Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Ay Uranüs karesi hızlı ruh hali değişimlerine ve dürtüsel tepkilere neden olabilir. Kendinizi gergin hissedebilir ve bağlılık veya odaklanma gerektiren herhangi bir şey için çok az sabrınız olabilir. Gece Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Merkür Akrep Burcu'ndayken düşünceleriniz ve iletişiminiz daha araştırıcı ve yoğundur. Terazi Burcu'ndaki Merkür size dengeyi bulmaya ve makul çözümlere ulaşmaya teşvik ederken Akrep Burcu'ndaki Merkür içgüdüsel olarak hayatın adil olmadığını size gösterecektir. Ardından Ay Balık Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Balık Burcu 12. ev sembolikleri olduğundan hedeflerinize odaklanmakta zorluk çekeceksiniz. Rüyalarla gerçekleri karıştırma eğiliminde olacağınız bir dönem. Günü Ay-Merkür üçgen açısıyla bitiriyor olacağız. Ay-Merkür üçgeni olayları daha net görmenizi sağlar. Duygusal ve sezgisel yanınız rasyonel gücün, düşünce süreçlerinizi dengeleyerek keskin algılama becerileri kazandıracaktır. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır. Ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin detaylarını günlük yorumlarımdan takip edebilirsiniz ya da özel çektiğim videolardan takip edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.